İyi akşamlar sevgili Karantina TV izleyicileri. Bugün size çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu da çocuklarımızda görülen kas ve iskelet sistemi hastalıkları. Kas ve iskelet vücudumuzun en önemli yapılarıdır. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Vücudumuzun ayakta durmasını, hareket etmesini, bir işlemler yapmasını, bütün fonksiyonları yapılmasında kas ve iskelet sistemi en temel yapılardır. Vücudumuzda 200'den biraz fazla, 206 civarında kemikler vardır biliyorsunuz sayılarla sayıldığında. Doğan bebeklerde bu daha yüksektir, 300 civarındadır. Sonradan kemikler birbirleriyle kaynaştıkça kemik sayısı azalır ve 200'ün biraz üstüne çıkar. Adele sayısı da gene 300'ün üzerindedir ve vücudumuzun her tarafı kas ve adele ile kaplıdır. Kaslar çok küçük yapıda olabildiği gibi mesela kulak zarında en küçük vücudumuzun kasları bulunmaktadır. İşitmede fonksiyon olan bir kastır. Kulak içerisinde bulunur. En büyük de kalça kısmında bulunan kaslarımızdır. Kemikler de gene vücudumuzda bilindiği gibi çok büyük miktarda bulunabilmektedir. Özellikle ellerimizde, kollarımızda, bacaklarımızda, gövdemizde bulunan kemiklerin hepsi bizim hareket etmemizi ve organlarımızın korunmasını sağlarlar. Bu bakımdan kemikler ve kas sistemi, yani kas ve iskelet sistemi diğer bir deyimiyle çok önemlidir. Tabii bu sistem çok geniş bir alan olduğu için hastalıkları da çok çeşitli olabilmektedir. Buralarda enfeksiyonlar olabilmekte, eklemlerde tutulma olarak romatizmal hastalıklar olabilmekte, mikroplar sonucunda bir takım fonksiyonlar getirilebilmekte. Gene doğuştan bazı enzim ve madde eksiklerine bağlı olarak kas ve iskelet sistemi hastalıkları görülebilmektedir. Duruş bozuklukları, yürüme bozuklukları hep kas iskelet sistemine bağlı olabilmektedir. Çoğunluk genetik yapıya bağlı olarak mesela skolyoz dediğimiz hastalık çocukluk döneminde görülür. Vücuttaki omurgalardaki eğrilik olarak bilinen şeydir. Gene kifoz dediğimiz, kamburluk dediğimiz olaylarda iskelet sistemiyle son derece yakın ilgilidir. Bu bakımdan iskelet ve kas sisteminin korunması, desteklenmesi çok önem arz eder.
Beslenmede de çok önemlidir. Bu kas ve iskelet sistemini yeterli gıdayı, vitamin ve minerallerin alınmadığı durumlarda kolaylıkla fonksiyonları yitirilmekte ve özellikle kalsiyum eksikliğinde kemikler zayıflamakta veya vitamin mineral eksikliğinde ise kaslarımız güçsüz olabilmektedir. Bu bakımdan açlık durumlarında eriyen organlardan biridir. Hareketsizlik durumlarda da kaslar erirler ve daha sonra da çok büyük zorluklarla karşılaşabilir insanlar. Bu bakımdan çocuklarımızın kas iskelet sisteminin korunması çok önem arz etmektedir. Kaslarımız vücudumuzda düz kaslar ve çizgili kaslar dediğimiz kaslar tarzında olabilmektedir ve özellikle düz kaslar bizim kontrolümüz içinde hareket olmaktadır. Hareketlerimizi onlar yapmaktadır. Bunlar çizgili kaslar olarak adlandırılır. Çizgili kaslar. Bir de düz kaslar vardır. Düz kaslarda istem dışı hareketler olur. Mesela bağırsaklarımızda bulunan kaslar, bazı vücudumuzun daha küçük organlarında yerleşen düz kaslar vardır. Bunlar istem dışında hareket eder. Bir de kalp kasımız vardır. Bu da gene istem dışında hareket eden çizgili kaslar grubundandır. Bu bakımdan bu ayrımlarını iyi bilmek gerekir ki hastalıklarında ona göre de hekim olarak ya uygulamalarımızı yapmaktayız. Kas iskelet sisteminin muayenesi de kolay olmaktadır. Vücudumuzdaki bütün kaslardaki hareketleri, izlemeleri, kemik hareketlerini rahatlıkla gözlememiz mümkün olabilmektedir. Bu bakımdan yakın izlemek önem arz etmektedir. En sık rastlanan hastalıklar söylediğimiz gibi duruş bozuklukları olduğunu söyledik kas iskelet sisteminde. Bir de romatizmal hastalıklar bu bölgenin çok önemli hastalık gruplarındandır. Eklemleri tutan, başta onlarca eklemimizin tutulumuna bağlı olarak hastalıklar ortaya çıkmaktadır. En çok da gene diz, bilek ve kalça eklemlerinin tutulması bazı önemli problemlere yol açmaktadır. Yani romatizmal hastalıklar nedeni tam olarak bilmediğimiz bu eklemleri, bağ dokusunu, kasları, tendonlar dediğimiz adeleleri kemiğe bağlayan lifsel yapıları veya bursit dediğim, bursa dediğimiz bu eklemlerin esnekliğini sağlayan maddelerin hastalıklarında da romatizmal problemlere rastlamaktayız. Bu bakımdan bunların iyi korunması, desteklenmesi, spor yapılarak da bu düzenli hareketlerin sağlanması çok önemlidir. Maalesef bunu dünyada insanlar spora veya harekete önem vermedikleri için hastalıklarına da daha sık rastlanabilmektedir. Ayrıca bahsedildiği gibi Çocuklarımızın dengeli ve düzenli beslenmesi hastalıkların önlenmesinde çok önemli rol oynamaktadır. Yani romatizmal hastalıkları çocuklarımızda da sık görmekteyiz. Bu boyundan itibaren tüm eklemleri tutabilen hastalıklar vardır ki bunlar içinde en sık görülen eklem romatizması dediğimiz beta enfeksiyonları sonrasında ortaya çıkan enfeksiyonlarda çıkan enfeksiyonlardan ortalama 10-14 gün sonra çıkan romatizmal hastalıkları ve çok şiddetli ağrıyla, şişlikle, kızarıklıkla giden eklem problemlerine dolaşan eklem tarzında problemleri görebilmekteyiz. Bunlara romatizma adı verilir. Bir de romatoid artrit vardır. Juvenil romatoid artrit dediğimiz. Bu da çocuklarda görülen, gene eklemleri tutan, daha kronik seyreden bir durumdur. Romatizma, akut romatizma dediğimiz eklem romatizması kalp hastalıklarla birlikte de seyredebilmektedir. Bu nedenle kalbimizin de iyi korunması önemlidir. Kalp kası hastalıklarına veya iç kısımlarındaki hastalıklara da sebep olabilmektedir romatizmal problemler. Romatoid artrit bu bakımdan çok önemlidir. Ayrıca diğer bahsettiğimiz romatoid spondilit veya fibromiyalji gibi hastalıklar az da olsa çocuklarımızda görülebilmektedir. Bunların ayrımında iyi bir muayene gerekmektedir, iyi bir anamnez gerekmektedir ve daha sonra da tetkikler, işte ASO, SEDİM, CRP, tam kan sayımı gibi testleri yapılarak anlaşılmakta. Hastalığın gidişi de kolaylıkla kontrol altına alınabilmektedir. Kas iskelet hastalıklarının teşhisi daha kolaydır. Çünkü organlar görülmektedir, elimizin altındadır. Muayenelerini daha rahat yapabilmekteyiz. Tetkikleri, röntgen gibi tetkikler çekerek veya MR gibi bulguları değerlendirerek tanıyı tam olarak koyabilmekteyiz. Kas iskelet sistemi hastalıklarında daima dikkatli izlem çok önem arz eder. Eğer çocuklar yakın takip edilirse komplikasyonların önüne geçmiş oluruz. Örneğin romatizma dediğimiz akut eklem romatizması beta enfeksiyonları sonrasında çocuklar iyi bir dinlenmeyi alır, uygun antibiyotik verilirse bunları beta enfeksiyonları yapmaktadır. Ve dolayısıyla bu bir eklem hastalığından, dolayısıyla bunlar aynı zamanda kasları da hasta edebilmektedir. Kas hastalığının önüne geçebilmek mümkündür. Yani koruyucu doktorluk burada çok önem arz etmektedir. Diğer romatizmalı hastalıklarda genetik geçişi olabildiği gibi nedenini bilmediğimiz durumlarla da ortaya çıkabilmektedir. Bunlara da uygun tetkikler yapıldıktan sonra uygun tedaviler, bu ağrıları giderici, dinlendirici, fizik tedavi hareketlerinin sağlanması ile yapılarak hastalarımızın sağlıklı bir şekilde hayatlarını sürdürmeleri mümkün olabilmektedir.
Eğer skolyoz dediğimiz durum varsa bunları erken dönemde tanıyarak, ameliyat ederek rahatlıkla hastaların normal yaşamına dönmesini sağlamak mümkündür. Bu da dolayısıyla ileride olabilecek problemlerin önüne geçmiş oluruz. Enfeksiyonlar varsa enfeksiyonları önlenmek çok önemlidir. Mesela çocuk felci dediğimiz hastalık bu adaleleri hasta etmekte, sinir sistemini tuttuktan sonra adale hareketsizliği olduğu için adalelerin erimesine yol açabilmektedir. Bunun için de aşı çok önemlidir. Çocuk felci hastalığında eğer aşı yapılırsa %100'e yakın derecede önlemek mümkündür. Aksi takdirde hastalığa yakalanan kişilerin bir kısmında çocuk felci ortaya çıkmakta ve kas iskelet sistemi ağır şekilde yara almaktadır ve hayat boyu giden izler bırakmaktadır. Bu bakımdan çok önem arz eder bu olaylar. Ayrıca engelli dediğimiz birçok isimler, çocuk, kişiler görürüz ortamda. Kazalara bağlı olabilir, kas iskelet sistemi hastalıkları, çeşitli doğuştan hastalıklara bağlı olabilir. Bazı enzim eksiklikler olabilir. Anne baba akrabalı olanlarda daha sık görülen hastalıklar olabilir, genetik geçişli. Bunların da hepsinin önlenmesi çok önemlidir. SMA dediğimiz bir spinal musküler atrofi dediğimiz şu anda gündemde olan bir hastalık da gene kas iskelet sistemiyle ilgilidir. Burada kasların hareketsizliği söz konusudur. Vücuttaki önemli bir enzim eksikliği sonucunda ortaya çıkan bir hastalıktır ve bunu da çok dikkatli izlemek gerekir. SMA hastalığının maalesef tam bir tedavisi yoktur. Son zamanlarda yapılan bir tedaviyle bir takım iyileşmeler olduğu biliniyor ama bu kadar orada biraz abartı var. SMA hastalığında özellikle çocuklarımızda anne karnında bile anlaşılmaktadır. Artık erken tanısı da bunların yapılabilmektedir. Erken tanı yapıldıktan sonra başarılı bir tedavi ile sonuç alınabiliyor bazı vakalarda, her vakada değil ama bu bakımdan henüz ülkemizde bunun tam bir tedavisi yapılmıyor. Yurt dışında bazı merkezlerde çok yüksek fiyatlarda yapılmakta ama alınan sonuçlar da kuşkulu olmaktadır. Bu bakımdan hastaların esas olan koruyucu hekimliğin uygulanmasıdır. Kas iskelet sistemi hastalıklarında çocuklarımızın dengeli beslenmesi, uykularının sağlanması, psikolojik sosyal yönden desteklerinin artırılması, sporlarının yapmalarının desteklenmesi, uykularının iyi sağlanması, psikolojik yönden her zaman onlara destek olunması, olabilecek eklem rahatsızlıklarında onların tedavilerinin aksatmadan yapılması çok önem arz etmektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler.